Hünnap meyvesinin faydaları ve zararları. Son dönemlerde değeri daha iyi anlaşılan ve sağlık alanında sıkça kullanılan meyvelerden biri de, hünnap meyvesidir. İlginç bir görünüme sahip olmasının yanında, vücuda kattığı şifaları ile de, tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başarmış olan bu meyvenin, ülkemizde tüketim,i her geçen gün daha da fazlalaşmıştır. Özellikle zayıflamak isteyen kişiler ve vücut direncini artırıp, hastalıklardan uzak kalmak isteyen kişilerin, mutlaka hünnap meyvesi hakkında, bilgi sahibi olması gerekmektedir. Televizyon programlarında ve sosyal medyada sıklıkla dile getirilen hünnap meyvesi ile, her zamankinden daha sağlıklı bir bünyeye sahip olabilirsiniz. Ayrıca vücutta sonradan oluşabilecek hastalıklara karşı, dirençli olduğu kadar, genetik olarak meydana gelen hastalıkların tedavisinde de, sıkça kullanımı yapılmaktadır. Alternatif tıpta kullanılan ve çeşitli sağlık sorunlarında, sevilerek tüketilen bu meyvenin faydaları, hem çeşitli araştırmalara konu olmuştur. Hem de faydaları sayesinde, pek çok hastalığın önüne kolayca geçilebilmektedir. Hal böyle olunca, bazı hastalıklarda kesinlikle hünnap meyvesinin, iyileştirici yanından faydalanılması önerilir. İşte hünnap meyvesinin faydaları. Hünnap meyvesi, kanser hastalıklarına karşı müthiş bir koruma sağlamaktadır. Kanserle mücadele eden, doğadaki en ünlü besinlerden biri de hünnaptır. İçerdiği çeşitli vitamin ve mineraller sayesinde, vücuttaki kanserli hücrelerin ilerlemesini ve yayılmasını önler. Bu nedenle, çağımızın en büyük problemlerinden biri olan hünnap meyvesini, düzenli bir şekilde tükettiğinizde, kansere karşı kendinizi koruyabilirsiniz. Kan kanserinden kolon kanserine ve hatta cilt kanserine karşı dahi, büyük bir koruma sağlar. Hünnap meyvesi, içerdiği C ve A vitaminleri sayesinde bağırsak sağlığını korur. Bir insanın en çok yıpranan organlarından biri, kesinlikle bağırsaklarıdır. Ancak bazı bitki ve meyveleri tüketerek, bağırsak sağlığınızı koruyabilirsiniz. Hünnap meyvesi de, bu bitkilerden bir tanesidir. Bağırsaklarda meydana gelen kötü bakterilerin çoğalmasını engeller. Dolayısıyla bağırsak florası, her daim sağlıklı bir şekilde kalmayı başarır. Bu sayede, daha aktif bir şekilde çalışan bağırsak yapısına kavuşabilirsiniz. Ayrıca kabızlık ve ishal gibi olumsuz sağlık problemlerinde önüne geçmektedir. Hünnap meyvesi, iyi bir antioksidan kaynağıdır. Gerek vücuda alınan ilaçlar, gerekse çeşitli besinlerin meydana getirdiği toksit maddeler, hem bağırsaklarda, hem de vücudun diğer organlarında birikmektedir. Bu durumda vücut, bağışıklık sistemi zayıflar ve vücut, çeşitli hastalıklara açık haline gelir. Daha sağlıklı iç organlar için ve daha verimli bir yaşam için mutlaka, vücuttaki toksinlerin atılması gerekmektedir. Dolayısıyla, hünnap meyvesi tüketimi yapabilirsiniz. İyi bir antioksidan özelliğine sahip olduğu için, başta bağırsakları ve kanı temizlemesi ile bilinir. Hünnap meyvesi, kalp hastalıklarının önüne geçer. Günlük yaşamda karşılaşılan yanlış beslenme, stres ve diğer çeşitli etmenler, kalp hastalıklarını tetikler.
Bu gibi durumlarda ise, hünnap meyvesi tüketilmesi tavsiye edilmektedir. Kalp ve damar sağlığını koruyan bu meyve sayesinde, daha aktif ve daha sağlıklı bir kalbe sahip olabilirsiniz. Ayrıca damar içindeki plakların da temizlenmesini sağlayan hünnap meyvesi, damar sağlığını da yakından ilgilendirmektedir. Dolayısıyla hem kalp hastalarının, hem de damar rahatsızlığı olan kişilerin, düzenli bir şekilde hünnap meyvesi tüketmesi tavsiye edilir. Ayrıca içerdiği çeşitli bileşenler sayesinde, vücuttaki pis kanın temizlenmesine katkı sağlar. Kötü kolesterolün de önüne geçerek, kişilerin sağlığını koruma altına alır. Hünnap meyvesi boğaz enfeksiyonlarına ve boğaz ağrılarına iyi gelir. Daha çok kış aylarında ve mevsim geçişlerinde karşılaşılan boğaz enfeksiyonları için, mutlaka tüketilmesi gereken besinlerden bir tanesi, hünnap meyvesidir.
Bu meyve,
İçerdiği pektin maddesi sayesinde, boğazın rahatlamasını sağlarken, hiç bitmeyen öksürük sorunları için de, tüketilmesi önerilir. Kuru öksürüğü ve balgamlı öksürüğün, kısa sürede geçiren hünnap meyvesi ile, kış aylarında daha sağlıklı kalmanız mümkün. Hazmı kolaylaştırır ve kilo vermenize yardımcı olur. Hünnap meyvesi, bağırsaklardaki başarısı ile bilinen bir meyve türüdür. Buna ek olarak, hazımsızlık sorunu yaşayan kişilere de, hünnap meyvesi tüketmesi önerilir.
mide,
Ve bağırsaklardaki hazımsızlık sorununu giderir. Buna ek olarak daha kolay bir sindirim sağladığı için, kısa sürede kilo vermenize de yardımcı olur. Ayrıca diyet yapan kişilerin, hünnap meyvesi tüketmesi önerilir. Çünkü hünnap meyvesi, gün içindeki diyet yorgunluklarını ve diyetin getirdiği halsizliği, tamamen ortadan kaldırarak, kendinizi daha enerjik hissetmenizi sağlar. Hünnap meyvesi, karaciğer temizleme özelliği ile bilinir. Karaciğer toksinleri, pek çok hastalığı beraberinde getiren durumların başında gelmektedir. Hal böyle olunca, mutlaka karaciğer temizliğinin doğal ürünlerle yapılması gerekiyor.
Özellikle
bu alanda hünnap meyvesi, üstün bir özelliğe sahiptir. Düzenli bir şekilde tüketildiği zaman, karaciğer yağlanması ve karaciğer toksinleri gibi, daha pek çok karaciğer sorunları ile savaşmaktadır. Hünnap meyvesi, iyi bir güçlendiricidir.
bağışıklık
Gerek kronik hastalığı olan kişiler, gerekse zayıf bir bünyeye sahip olan kişiler, hemen hastalanıp, güçsüz düşebiliyor. Günlük bir avuç hünnap meyvesi tüketildiğinde ise, bağışıklık sisteminiz önemli ölçüde güçlenmektedir. Dolayısıyla mevsim geçişlerinde ve kış aylarında, hastalıklara karşı korunmak için, hünnap meyvesi tüketebilirsiniz. Hünnap meyvesi, ağız ve diş sağlığını korur. Çiğ bir şekilde tüketilen hünnap meyvesi, ağız içi bakterilerin kaybolmasını sağladığı gibi, diş tartarı, diş plağı ve diş çürükleri ile savaşmaktadır. Ağız hijyenini en iyi şekilde sağlayan bu meyve sayesinde, daha ferah ve daha temiz ağız ve diş yapısına kavuşabilirsiniz. Hünnap meyvesinin zararları nelerdir? Hünnap meyvesinin, uzmanlar tarafından günlük bir avuç tüketilmesi öneriliyor. Fazla tüketimi sonucunda, vücutta bazı rahatsızlıklara karşılaşılabiliyor.
Özellikle
alerjik bir bünyeye sahip olan kişilerin, daha dikkatli bir şekilde hünnap meyvesi tüketmesi önerilmektedir.
Bunun dışında önemli bir hastalığı olan kişiler, düzenli olarak hünnap meyvesi tüketmek isterse, mutlaka doktoruna danışmalıdır. Hamile ve emziren kadınlar için ise, hünnap meyvesinin düzenli tüketimi önerilmez. Hünnap meyvesi, nasıl tüketilir? Hünnap meyvesi, taze olarak, kuru olarak ve bitki çayı olarak tüketime uygundur. Dünya üzerinde, yaklaşık on çeşit hünnap meyvesi mevcuttur. Bazı türleri sadece kurutularak tüketilmektedir. Bu nedenle hünnap meyvesi tüketeceğiniz zaman, aldığınız yerden nasıl kullanmanız gerektiği hakkında, bilgi sahibi olmanız tavsiye edilir. Bu tür videoları faydalı buluyorsanız, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.